Antalya'da eşi ve 3 çocuğu ile yaşayan 33 yaşındaki Ali Can Demirci 29 Haziran'da arkadaşları Necip Ö, Ali K. ve Hasan Hüseyin K. ile Konyaaltı sahili kenarındaki ağaçlık alana gitti. Demirci'nin eve dönmemesi ve cep telefonuna ulaşılamaması üzerine eşi, polise kayıp müracaatında bulundu. Başlatılan soruşturma kapsamında, 30 Temmuz günü Demirci'nin yanındaki 3 arkadaşı gözaltına alındı. Şüphelilerden Ali K.'nin ifadesinde, sahil parkına girdikten yarım saat sonra, Hasan Hüseyin K.'nin ise 2 saat sonra ayrıldığını söylediği öğrenildi. Necip Ö'nün de alkolün etkisiyle sızdığını, sabah uyandığında arkadaşlarının yanında olmadığını gördüğünü öne sürdüğü kaydedildi. Şüpheliler, emniyetteki işlemlerin ardından savcılık kararıyla serbest bırakıldı. Ali Can Demirci'nin kardeşi Neslihan Güçlü, Anadolu Ajansı muhabirine, kaybolduğu günden beri kardeşinden haber alamadıklarını söyledi. Kardeşinin eşi ve çocuklarının gözü yaşlı şekilde gelecek mutlu bir haberi beklediğini ifade eden Neslihan Güçlü, birlikte giden 4 kişiden 3 kişi geri döndü. Benim kardeşim yok. Bizim aklımıza artık her şey gelmeye başladı. 3 gün sonra arkadaşlarından biri kimliğini getiriyor. Telefonu ise o gün onunla beraber olan ve sonra Konya'ya giden iki arkadaşından çıktı. Aynı gün karakola arkadaşımız yanımızda yoktu. Nerede diye başvuru yapmamışlar. Bize de söylemediler. Çok endişeliyiz. Bir can kayıp. Emniyete, savcılığa, gereken her yere başvurduk. Beyart bölgesinde geniş çaplı bir arama istiyoruz, diye konuştu. Anne Nergiz Demirci ise, benim oğlumu öldürdüler mi ne yaptılar? Oğlum ortada yok. Oğlumun ölüsünü, dirisini istiyorum, dedi. Acılı aile, oğullarını bulabilmek için Müge Anlı ile Tatlı Sert programından yardım isterken, şüpheli 3 arkadaş da haklarındaki iddialara yanıt veriyor. Ağustos ayında Konyaaltı sahilinde ceset görüldüğü ihbarı olayla ilgili şüpheleri iyice artırıyor.